Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz MSCI Türkiye Endeksindeki değişiklik ile ilgili olacak. MSCI'den hemen kısaca bahsedelim. Akabinde de listedeki değişikliğe geçelim. Global finansal hizmet sağlayıcısı Morgan Stanley Capital International. Morgan Stanley Capital International'ın baş harflerinden oluşuyor. Endeksin kısaltması MSCI. Bu endeks Türkiye, bu endeksin pek çok ülke için oluşturduğu endeksler var. Pek çok ülkelerin borsaları için. Bunlardan biri de Türkiye endeksi. Türkiye borsalarında işlem gören çeşitli şirketlerin hisselerine yönelik bir endeks uyguluyorlar, oluşturuyorlar ve bu endeks dahilinde yatırımcılarına yönlendirme yapıyorlar. Yatırımcıların almak istedikleri hisseyi, yapmak istedikleri yatırımı bu endeksteki hisselere yönlendiriyorlar kendilerince. Ve bunu da dönem dönem yeniliyorlar bu endeksi, güncelliyorlar. Bunun içerisinden çeşitli hisseleri çıkarıyorlar, çeşitli hisseleri de ekliyorlar. Bu çıkarma ve ekleme işlemi için çeşitli kriterler var kendilerince. Likiditeye bakıyorlar, piyasa değerine bakıyorlar şirketin, sektörüne bakıyorlar. Çıkardıkları hisseler, şirketler, yani bu endeksten çıkardıkları şirketler ve hisseler batacak, bitecek, hisseler düşecek anlamında değil. Ekledikleri hisseler ya da şirketlerde uçacak, çok yükselecek, rally yapacak anlamında değil. Ancak yabancı alımı gelmesi anlamında şirketlere, hisselere önemli bir endeks diyebiliriz. Zaten az sonra listeyi de paylaştığımda bu hisselerin kiminin bu endekse, yani MSCI endeksine, Türkiye endeksine alınmasına rağmen bugün çıkmadığını, yükselmediğini göreceksiniz. Burada tahtacının rolü çok önemli tabii ki. Tahtacı bunu önceden kendince fiyatlamış olabilir ve bunu bir mal satma anı olarak, haberi olarak görmüş olabilir. Kimi tahtacı da bunu tahtayı yürütme anı olarak görmüş olabilir. Her tahtanın bilindiği üzere Borsa İstanbul'da dinamiği farklı. Bugün 15 Kasım Çarşamba ve bu gece geldi endeks değişikliği. Zaten önden de biliniyordu bugün MSCI Türkiye Endeksindeki değişiklik olacağı önceden de biliniyordu.
Gelelim indekse alınan hisselere ve akabinde de çıkarılan hisselere ve şirketlere. Akcansa Çimento Sanayi yani AKCNS kodu bu endekse dahil edilmiş. Anadolu Sigorta ANSGR koduyla bu endekse dahil edilen bir diğer şirket. Batı Anadolu Çimento BITÇİM koduyla bu endekse girmeyi başarmış. Bosch Fren Sistemleri BFRN, BFREN yine endekse dahil edilen şirketlerden. Eczacıbaşı Yatırım Holding EZYT MSCI Türkiye Endeksine giren şirketlerden olmuş. Enerya Enerji ki borsamızın nispeten yeni firmalarından biri diyebiliriz. Bilindiği üzere Ahlatçı grubunun bir şirketi ve yeni halka arz olmuş durumda Eneri koduyla. Kanalımızda da detaylı şekilde incelediğimiz firmalardan biri. Merak edenler kanalımızda Enerya Enerji'nin detaylı videosunu izleyebilirler. İzdemir Enerji Elektrik var. Yine yeni halka arzlardan biri, kanalımızda da yine Enerya Enerji gibi bunun da detaylı videosu var. Kodu İzenre. Kale Seramik Çanakkale bu aralar yine popüler. Bu da yakın dönemde halka arz olan şirketlerden biri. Güçlü firmalardan biri diyebiliriz. Kodu Klser. Endekse dahil olmayı başarmış kısa zamanda. Kanalımızda detaylı incelemesi var bu şirketin ve hissenin de, bunu da oradan izleyebilirsiniz. Kardemir Karabük Demir'in A hissesi girmeyi başarmış listeye. Yani Kardemir Karabük Demir Çelik'in D hissesine genelde yatırımcılar, küçük yatırımcılar borsamızda yatırım yapıyor. Bu endekse dahil edilen ise Kardemir A hissesi. Kayseri Şeker Fabrikası Kayse koduyla borsada işlem görüyor. Yine bu yıl halka arz olan şirketlerden biri. Bu da endekse dahil olmaya başarmış MSCI Türkiye Endeksine. Konya Çimento Sanayi Konya koduyla işlem görüyor. Endekse dahil olan firmalardan. Mia Teknoloji Miatek koduyla işlem görüyor. Geçtiğimiz hafta bedelsiz sermaye artışı onaylanmıştı. Akabinde bu hafta birkaç tavan yapan hisse bugün en son baktığımda bir miktar eksideydi. Kanalımızda yine Mia Teknoloji'nin de detaylı incelemesi var. İsteyen arkadaşlar bunu da izleyebilirler. MSCI Türkiye Endeksine girmiş nispeten yeni halka arzlardan biri diyebiliriz. Geçtiğimiz yıl halka arz olmuştu şirket bilindiği üzere. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı PEKGY yine MSCI Türkiye Endeksine girmiş. Politeknik Metal Sanayi PolTK'de bu endekse girmeyi başarmış. SDT Uzay ve Savunma SDTTR bilindiği üzere bu yılın başında halka arz edilmişti. Popüler hisselerden biri diyebiliriz. Bu da Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı ilk yıl bu endekse girmeyi başarmış. Torunlar Gayrimenkul TRGYO yine endekse giren hisselerden. Türkiye Sigorta TURSG Dahil olmuş endekse. Verusa Holding, Verus ve Yeo Teknoloji, Yeotk. Bu da bilindiği üzere birkaç yıllık bir hisse Borsa İstanbul'da son dönemin popüler hisselerinden biri diyebiliriz. Son birkaç yılın hatta teknoloji ve enerji hisseleriyle birlikte önemli bir prim yapmıştı Yeotk. Bunlar bu 19 şirket MSCI Türkiye Endeksine dahil edilmiş. 3 şirket ise bu endeksten çıkarılmış. Çıkarılan şirketlere de bakalım. Borusan Mannesmann Brsan koduyla, Oyak Çimento Fabrikaları Oyak C koduyla ve Türk Traktör TTRAK koduyla endeksten çıkarılan 3 şirket ve hisse olmuş. Videonun başında da söylediğim üzere zaten çıkarılan şirketleri de görüyorsunuz. Bunlar da her biri birbirinden değerli ve büyük şirketler. Temeli gayet güçlü şirketler. Gerek Borusan olsun, gerek Oyak Çimento olsun ve gerekse Türk Traktör olsun. Her biri birbirinden değerli şirketler. Eklenen şirketler de yine öyle. MSCI endeksinin oluşturucusu olan Morgan Stanley Capital International çeşitli kendince kriterleri var. Bu kriterler doğrultusunda bu listeye eklemeler ve çıkarmalar yapıyor. Bunların içerisinde işte likidite olur, piyasa değeri olur, pek çok kriter var. İsteyenler yabancı kaynaklarda var daha çok, açıp inceleyebilirler. Bu endeks kapsamında yatırım fonlarını ve türev ürünleri buraya yönlendiriyor. Yatırımcılar, yabancı yatırımcılar yönlendiriyor Morgan Stanley. Belirli aralıklarla da bu listeyi güncelliyor diyebiliriz. Videomuzun burada sonuna gelirken herkese bol kazançlar diliyoruz. Videomuzu beğenirseniz ve yorum yaparsanız, kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Teşekkürler, bol kazançlar.